Herkese merhabalar. Volta Apec A P S iki motorumuzu inceliyoruz. altmış volt yirmi amper afiş bilgilerinde yer alan, e, yetmiş beş santimetre genişliğinde, yüz yetmiş yedi santim uzunluğunda, e, ve yüz altı santimetre yüksekliğinde geçiyordu. E, altmış volt yirmi amper dedim, bu gayet güzel bir güce sahip oluyor. E, bin wattlık, yani bir nokta otuz dört H P diyebiliriz buna. yüz seksen dokuz kilometre menzil gidiyor. Tabii yasal hız sınırımız yirmi beş kilometre. Ben denedim. Yani yirmi beşi hemen buluyor. Ee, yani sınır olması zaten gayet başarılı bir şekilde geçeceği kesin. Koltuk altında, e, bagaja sahip. Şu şekilde yaptıktan sonra kaldırmanız yeterli. Aslında iki aşamadan oluşuyor. Şurası on beş, on altı, on yedi santimlik bir alana sahip. Bir de üst kısmı kullanılabilir. Belki ikinci bir, bir parça. Ee, o da on yediye yirmi dört gibi düşünülebilir. Şimdi bagaja çantamızı deneyelim. Belki merak edenler olacaktır. on litrelik bir çanta. Evet, rahatlıkla sığıyor. Ee, pompamız var. Gayet başarılı. Bu arada bir ara bu pompadan da bahsedeceğim size. Çünkü ben çok beğendim. Yani şuranın plastiğinin, e, aslında daha sağlam yapılabilirdi. Bunu da belirteyim. E, bir de buraya sigorta bırakmışlar. E, bu da güzel olmuş. Burada emniyet almak için kapatabiliriz. Çok sağlam diyemem ama çok da basit diyemem. Tutma yerleri var ama ayaklarda biraz problem yaşayabiliriz. Direksiyon kilidinin olup olmadığını merak etmiştim. Anahtarı direkt sola yaptığımızda koltuğu açıyor. Ama ileriye itekleyip direksiyonu bükerek çevirdiğimizde direksiyonumuz kilitlendi.
Hafif çevirerek direksiyonu tekrar açmış olduk. Bir ince bir ayak paspası bırakmışlar. Yapışmıyor, boşta duruyor. Ayağımızı koyarsak sorun olmaz diye düşünüyorum. E, dokuza on yedi santim e, büyüklüğünde ebatlarında bir dijital ekranımız var. Yakından göstereyim. Neydi? Hazır. Şu an parka aldı. Ee, parktayken çalışmayacak. Basılı tutuyoruz. Ve parktan şu an hazır. Bakalım, bunu ben öbür ayakla almam gerek. Burada hızımız ve kat etmiş olduğumuz kilometre yazıyor. Batarya durumumuz. Ee, sinyalde ekranda görebiliyoruz. Frenlere bastığımızda sensörleri var. Şurada ibaresi. Burada simgeler yer alıyor ama henüz şu an onların ne olduğunu, e, sanırım arıza yaptığında ya da bir durum olduğunda o sensörler bize bildirecek diye düşünüyorum. Şık bir aynamız var. Şurada farları açıp kapatabiliyoruz. Zaten, e, son kademede yine, e, belli bir ışık yanıyor. Sinyalimiz, kornamız. Buradaki aynanın altında da park düğmemiz mevcut. üç sıfır on. Ee, ben far yanlarında kullanılan sinyalleri, e, çok beğendim. Onu da göstereyim. Gayet şık bir tasarım olmuş.
Plastik kaliteli görünüyor ama yine de çarpmamanızı tavsiye ederim. altmış volt yirmi amperlik şarj yerimizde koltuğun ön tarafında yer alıyor. Parkta gitmediğini söylemiştim. Parktan çıktım. Şu an hareket halinde. Ama güzel bir şey daha var. E, frenlerde sensör olduğu için frene basılıyken gaz iptal. Bunun da bilgisini vermiş olayım. İki tane ayaklığımız mevcut. Bir tanesi yan ayak. Bir tanesi de dik olan ayak. Ee, şu an dikkatimi çeken e, kilitleme sistemi görmedim. Ee, bunu güvenli bulmadım açıkçası. İleriye iteklediğimizde bundan otomatik çıkıyor. Var mı daha sonra inceleyeceğim. Testimizi yaptık. Ee, yokuş çıkışını da yaptık. Herkes de çok merak etti. Ee, acaba elektrikli bisiklet ne kadar mesafe gider? Yokuşu tırmanır mı? Yokuşu çıkıyor mu? Kaç kilo taşıyor?